Merhaba oyun severler. Bu, bu, bu sizinle ilk Clash of Clans bölümümüz olacak. Hemen şuradaki ganimetleri toparlayayım. Hop, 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 hop. Yani şimdi bunları ben niye bastım, yani hızlandırdım. Yani şimdi siz bana salak mısın, sen bunları niye basıyorsun, onca yeşil taşı dersiniz. Yani yılbaşına özel işe verdiler. Haberde gösteriyor. Ben haberle gideyim. Kışa özel her bir için bir taş harcayarak bütün kaynak toparlayıcıdan takviye yap diyor. Yani her bir toparlayıcı bir taş alıyor. O yüzden yani kampanya bitmeden hemen siz de basın derim. Bu bölümde sizle savaş yapacaktım. Daha önce bölüm çekiyordum da bir aksilik yaşandığı için çekemedim. Yarısında kaldı o. Ama şuradaki okçulara bakalım ne kadar olmuş. altmış altı okçu, on üç tane dal kovut. İyi. Hemen size şu klanımı göstereyim. Türk Gücü diye. İlk gelen beş kişi yardımcı lider yapıyordum. Ee, bu şey ol, yani siz izleyiciler gelirseniz size de kat-, katılın. Ee, sizin için de ilk on kişi yardımcı lider yaparım artık. Hatta sizin gözünüzde düzenleyeyim şurada. Şurada diyor ki düzeltmiyormuşuz, oraya kadar gitmiyor. Ee, o zaman onu sonra edeyim ben videonun sonlarında. Video uzar şimdi onun için. Şimdi ilk yapacağımız iş ol-, ne olsun? Savaş yapalım. yetmiş iki tane okçumuz oldu. İyi. Şuradaki kı-, e, ordu kampı inşaatı girdi. Onu da söyleyeyim hemen. Ordu olu koysun. Saldıralım. Ben daha doğrusu iki video çektim. Biri üç sal, e, ilk saldırıda üç kalkan saatini alıyor. İlkinde dört saat, diğerinde de beş saat alıyor. Hemen. Yani kalkanı hiç gitmiyor dedikleri yalan. Kalkanla birlikte alıyor. Bir de iyi tarafı da her işin sonunda, yani kalkan bittiği zaman direkt eskiden bitiyordu. Şimdi koruması da var artık. Ama şuradaki görmüyor herhal. Şuraya ben bir ok salayım. Top çekti şuradan. Ok görüyormuş. Şurada bir şey yok. Hemen şuradan salalım şu okçuları. Dal kovutları salalım. Hemen köyü yok etsinler. Şuradan şöyle okçuları. İnşallah buraya top atmaz.
Hadi alın. Ha, dal kavukları şuradan da atayım da hızlı gitsin şeyle. Hop, hop. Alın artık ya. Bu kadar mı zordu bir şey? Ee, introdaki, introdakileri çekeceğim. Ama işe yapamayabilirim. Minecraft Story modu çekebilirim. Çünkü bayağı bir yer kaplıyormuş o. yedi yüz elli megabayt. Ee, o yüzden çekemeyeceğim onu maalesef. Ama God of Game, e, onun yerine başka bir hile çekebilirim. God of Game bilmeyen yoktur herhal. God of Game bilmeyenler var, söyleyeyim direkt. God of Game Clash of Clans'ın hilelisi. Tavsiye ederim, hem e, çekebilirsem de linkini atarım aşağıya. Ama okçular şunları da alıkoysunlar. Ya ben direkt zaten ganimetleri bakarım. Köy dışarıdaysa almaya çalışırım. Köy binası. Ee, bir de ben işe yaparım yani. Bakarım sonlarda askerlerim e, kara iksir sondurasını alamayacaksa hangisi çoksa ben onu işe atarım. Yıldırım büyüsü. Hangisi iyi olur? Şuraya atayım ben şunu. Onu. Attığımız zaman da kara iksir veriyor tabi. Barbar kralına hadi gitsin şuradan ya. Başka bir şey yok. Atacağım bir yer. Canı hızlı hızlı götürüyorlar. Hadi direkt kara sonrasına git. Al hadi birazcık bir şey alabildi. İyi, o da iyi. İşte köy binalarından saldırdığımız bir de ganimet bonusu veriyor yani. yüzde on bir aldığımız zaman bana yüzde on yedi bonus verdi. O da e, iki bin iki yüz doksan beş iksir altınla birlikte. Hemen eve dönelim. Hop, şimdi şu altınları toparlayalım. Hop hop hop. Hop. İstediğiniz başka oyunlar varsa yorumları yazabilirsiniz. Mesela ben şu oyunu çok seviyorum, şunu çeksene diyebilirsiniz. Yani çeker misiniz filan. Çekerim ben siz istediğiniz sürece. Hemen şunlar birlikte rol koysun yine. Dal kavutlar da işe yarıyor bazen. Bazen hiç yaramıyor. O yüzden azıcık bir şey basın. beş tane. Hadi yirmi tane de basalım. Full olsun. yirmi beş tane olsun şeyimiz. Dal kavut. Okçularımız azaldıysa onları da çoğaltalım. Durmaksızın çalışsınlar. Hop.
Ejder de yapacağım da ejderin daha dört dakikası var. Ben okçularla hemen şunları doldurayım. Tamam. Bakalım ne kadar şeyimiz olmuş. Hep savaşlarla sizi sıkmayacağım. Hep de böyle kısa savaşlarda yapmayacağım. Bazı bölümlerinde uzun savaşlarda yapacağım. Büyücülerle, ejderhayla hepsiyle saldıracağım. Yani siz de deyin ki yani bazen de istediğiniz birliklerde saldırabilirsiniz. Ben de olanlar girebilirsin. Ha. Bir tane barbar kralı birinci level. Bar ejderhaya kadar her şeyim açık. Yıldırımla iyileştirme büyüsü var. Bir de dal kabuk. Hepsinden almaya çalışacağım. Klanımızı bekleriz dediğim gibi. Bol bağışlıdır. İstediğiniz her şeyden atarız. Kapasiteniz yettiği her şeyden atarım. Mesela kapasiteniz klanda yirmi ise size ejder bile atarım. Hemen şuradan. Kara iksirleri oluyor, iyi. Hemen şu okçular da böyle yapılsın. Hemen. Hop. Yanlış yere gidiyorduk. Bir dakika kalmış yıldırım büyüsünün çıkmasına. yedi dakika olmuş. Daha doğrusu sekiz dakika diyelim hadi. Bir saniye, ha, tamam, sekiz dakika. on beş saniyelik tut, on beş saniyelik uzun olur. Sizin için hadi on dakikalık yapayım. Ee, şey orada beklesin. Yani siz hep de şey yapmayın. Ganimet için hep kupalarınızı düşürmeyin. Ee, şey de yani kupalarınız lazım size. Yani savaşın yine. Ee, ama kupalarınızı çok fazla da düşürmeyin. Yani mesela altın ikinci liginde on üç bin beş yüz altın ve iksir veriyor. Altın birde de on yedi bin, on yedi bin de iksir veriyor a-, a-, altını beraber. Yani hep de ganimet için kupalarınızı düşürmeyin. Savaşın, o savaştıkça da ganimet veriyor size. O ganimetlerde yükselebilirsiniz. Yani bakalım şurada en yüksek level olan zaten yüksek şeydir. Ama burada yazmıyor. Ama şurada otuz beş saldırıyla şey yapmış. Profiline bakalım. Adam işte burada, ziyaret edelim. Bir tanesi.
İyi ama bak bu iyi. Benim aynı şey düzenli. Yani köy bina, belediye binası aynı. Onla, onla. Yani sekiz. Ama bazı kişilerin on oluyor, dokuz oluyor. dokuzların bazıları bronz üç şeylerde, bazıları da gümüş ikide. Yani öyle yapmayın. Sizde kupanız da lazım. Zaten e, oyunda sizin işinize bakmıyor. Yani e, köyünüze işinize bakmıyor. Zaten en, en iyi oyuncu kupasıyla iş ediyor. En iyi oyuncu küreselde Alo diye birisiymiş. yüz elli level. İşte dediğim gibi burada beş bin dört yüz on yedi kupası var adamın. Bunu işe yarıyor işte oyun. Kupası yüksek oldukça onu işe yapıyor. Birinci yapıyor. O yüzden bak adam işte ne güzel. Her şeysi full. Yani siz dediğim gibi işe yapmayın. Kupanızı düşürmeyin yani. O da yükseltmiş. Aralık'ta sekizinci olmuş. Ee, bu iki bin on beşin Aralık yine sekizinci. Aynı herhalde bu. Efsane kupalar dört yüz doksan yedi. İşte adamın ganimet için yine bak bu da düşürmüş. Tüm zamanların en iyisi beş bin dört yüz seksen dokuzmuş. beş, beş bin dört yüz on yedi olmuş. Yani dediğim düşürmeyin. O kupalarınız size lazım. Hemen eve dönelim. on bir dakika olmuş. Neyse bu videoyu burada sonlandıralım. Hop. Tamam. Şu ejder çıkıversin. Şunları da toparlayalım. Hepsine dokunduk. Tamam. Köyümüz altmış tane okçu, on bir tane de balkavut. Tabii onu da işe yapmıyor yani. Böyle baktığınız zaman şeyden çıkarsa çıksın kışladan ne kadar. Burada göstermiyor. Sadece o şuradakini yükseltiyor. Ejderimiz çıktı. Ama bak burada ejder falan yok diyor. Çıkıp girdiğimiz zaman bir ejder diye gösteriyor. Eskiden yükseliyordu işelerde, o gitti artık. Yani şurayı neden şöyle üçten yaylı tuzak yaptınız derseniz, e, duvar yetmedi maalesef. Onu baştan söyleyeyim. Neyse bayağı bir uzun oldu artık bu da. on dakikalık dedim. on iki dakika oldu. Neyse bu bölüm burada sonlandıralım. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye.